Yani Türkiye'nin en büyük halk ozanı aslında, tüm türküleri söyleyen, tüm ölümü anlatan keza, değil mi? Doktorları anlatan, hastaneyi anlatan, ölümü anlatan. Bunun için söylemiş gibi sanki ki bu yüzden sahnede zaten yani yaşamına veda etti. Biliyorsunuz çok yakın zamanda beraber şarkı söylemek nasip olmuştu. Hem meslektaşım olarak hem Karadeniz'e bu kadar yüreğini dokunduran, hem tüm ülkeye bu kadar içten bir şekilde duygularını, yaşanmışlığını, varoluşunu sahnelerde aktaran bir insanın sahnede hayatını ebediyete gönderdiği bir yerde çok üzgünüz. Zaten çok üzgündük biliyorsunuz ülke olarak. Allah mekanını cennet eder diye hissediyorum zaten. İnşallah Allah mekanını cennet etsin. Çok büyük bir sanatçı. Yani her nesilden çok büyük bir üzüntü yaşıyorum. İnşallah gittiği yerde iyi olur, sevdiklerini görür, bizi görür, dualarımızı alır, yattığı yerde rahat olur. Başka bir dileğimiz yok zaten. Çok üzüldük. Ben Karadenizliyim biliyorsunuz anne tarafından. O topraklar bir şey kaybetti sonuç olarak.
Tamam. Teşekkür ederiz. Hayırlı geceler. Sağ olun.
Tamam. Fotoğraf çektin mi?